Sağ ol Meral abla. Ah. Afiyet olsun canım.
Hadi çıkalım artık biz. Sen de rahat rahat dinlen.
Bir ara seninle bir şey konuşmam lazım.
Amma mıymıylandın ha. Ver şunu bana. Ver.
Ne yapıyorsun ya?
Aç bakayım ağzını.
Kuzgun.
Aç vallahi dökeceğim her yerine. Aç. Ha. Aç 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 aç.
Tamam yavaş.
Şifa olur. Ah. Aslında en temizi bunu böyle dikeceğim kafana da sana gelmez o işler.
Allah Allah. Onu nereden çıkardın acaba? Bir kere benim en sevdiğim şeydir. Ver şunu bana.
Oh. Dur bakayım.
Kuzgun. Niye her saniye benimlesin? Sıkılmadın mı? Tamam sağ ol. Gerisini hallederim ben.
Bu aynı odada yaşama muhabbetine alıştım herhalde. Sensiz evlere sığamıyorum.
Ciddiyim ben. Her dakika başımda durmak zorunda değilsin. Hastanede de yanımdaydın. Tamam yeter. Çık. Biraz hava al, kafanı dağıt.
Dağıtacağım ben o kafayı. Tam dağıtacağım ben o kafayı.
Gerçekten söylüyorum. Kapıda bir sürü adam var. Ordu yığmışsınız mübarek. Bana bu evde hiçbir şey olmaz, merak etme.
Ölüyordun Dila.
Anladım. Ama daha fazla suçluluk hissetmene gerek yok. Sen elinden geleni yaptın, sağ ol.
Sana bunu yapanı bulacağım biliyorsun değil mi? O kurşun sıkan ellerine kıracağım onu. Yani sana sıkılan kurşun bir şekilde bana da sıkılan kurşun. Ve anlaşma gereği biliyorsun. Sulh dedi, sulh için evlenin dedi. Tamam. Sulh etmiş görünüyoruz işte, evlendik.
O yüzden mi beni hiç yalnız bırakmadın? Anlaşma gereği.
Yani biraz öyle, biraz böyle.
Şimdi biraz öylesini anladım da. Biraz böylesini anlamadım. Ne o? Yoksa kalbini attırmayı başarabildin mi bir kurşun?
Bak bak yine başladık. Seni alt edeceğim bakışı atıldı. Ha şimdi kaş kalkacak, sol kaş. O çene de bir tık öne. Neler anlatacaksın kim bilir sonra. Söyle söyle, anlat. Patlarsın sen, tutamazsın içinde. Söyle.
Korktun değil mi?
Herhalde kızım. Kollarımla yığıldın kaldın, her yerin kan. Vallahi nasıl gittik, nasıl attık kendimizi hastaneye bilmiyorum yani. Dila. Çok ciddi bir şeydi bu ha. Öyle lagalugası falan yok. yirmi sekiz yaşını bırakıyordun evin bahçesine.
Behram olabilir mi?
Sanmam.
Ben sanıyorum ama. O heriften her şeyi beklerim. Sonuçta daha yüzünü bile görmediğimiz neydi belirsiz biri Behram.
Sen dinlen şimdi. Sırasıyla hepsinin icabına bakacağız. Merak etme.
Adamlardan bir iz var mı?
Var bir şeyler. Bu Nedim var ya, bizim düğüne de geldi. Şu masadaki büyük başlardan biri.
Hı.
Ona bağlı bir araç çıktı bu adamların arabası.
Nedim Köseveli.
Mefta.
N- Nasıl öldü mü?
La benim anlamadığım bu adamlar niye beni öldürmeye kalktı? Ha bu arada bu tetikçiler var ya, kurşun sana isabet edince bir anda söndüler.
Nasıl yani anlamadım.
E, durdular yani. Panikleyip gittiler sonra. Aldıkları talimat sen değildin belli. Ama bu benim bir beynimi kurcalıyor bu. Burada bir iş var. Var bunda bir iş.
Of.
Ne oldu?
Derin nefes alınca acıdı biraz.
Dur bakayım şuna. Oho! Kaç saat olmuş ya, buna pansuman yapmadılar mı?
Tamam, çağıralım hemşireyi.
Yok ben yaparım. Nerede o zımbırtı? Tepsi bir şey vardı burada. Öğrendik kızım bu işleri. Rahat ol. Dur bakayım. Tamam, tamam.
Çok yandı.
İyi mi böyle? Ha?
Daha iyi. Bir an geliyor, her şeyi unutuyorum.
Nasıl?
Sanki yaşadığımız diğer her şey kabusmuş da. Gerçek olan buymuş gibi.
Ama diğer her şey gerçek.
Ya bu?
Bu da gerçek de geçici bir gerçek.
Mahkum olduğumuz.
Kimi çağırayım yanına?
Kimseyi. Yalnız kalmak istiyorum biraz. Sen de bu gece salonda uyur musun lütfen?
Olur.
Bu sizi rahatlatacak. Uykunuzu da getirir.
Tamam, sağ olun. Kuzgun iyi misin?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şey yok. Hayalet ağrı diye bir mevzu. Duydun mu hiç? Böyle kolunu kesip atmışlar misal. Sen hala kolum ağrıyor diyorsun. O hesap. Yetimhanedeyken şurama bir ağrı geliyor. Böyle şey gibi. Tıkanıklık gibi. Böyle diyorum hani vursam falan geçer ama geçmiyor namussuz. Sonunda doktora falan götürdüler. Bir yok. Ama ağrıyor hala. Gel zaman git zaman. Ben yetimhaneden kaçtım. Cezaevine girdim. Hala ağrıyor. Yani her Allah'ın günü. İlaç falan nafile. Sonra bu cezaevinin doktoruna gittim dedim. Yani bunu dedim sökat. Sökat bu ne ya? İlk o dedi. Hayalet ağrı bu diye.
Niye oluyormuş peki?
İşte psikolojik de olabilirmiş. Özlediğim biri ya da bir yer falan olmalı, öyle bir şey dedi yani. Bir dalgaları anlattı uzun uzun. İnanmadım tabii de. Yapacak da bir şey yok. İnsanı öldürmeyen her şeye alışıyor. Sonra seni gördüm.
Ağrı geçti geçmesine de. Yerine gelen şeyi tanımıyorum ki ben. Böyle yabancısıyım yani. Seni nasıl severim? Bu işler nasıl oluyor bilmiyorum ben.
Kuzgun.
Uyandırdım.
İyi ki uyandırdın. Biraz böyle kalabilir miyiz?
Ne yapacağım ben seninle?
Sadece sevsen yeter.
Zaten seviyorsam hep seveceksen. Ama nasılını bilmiyorsan mesela.
Ya birlikte öğreneceksek?
Öğrenir miyiz?
Düşe kalka. Kıra döke belki ama illaki öğreniriz. Sen sadece beni sev yeter.